Esselamu Aleyküm, hoşgeldiniz. Bugün bu videomuzda selam esmasını konuşacağız. O yüzden selamla başlamak istedim. Selam esması Allahü Teala'nın tüm zorluklardan, tüm tehlikelerden, tüm varlığı selamete çıkartan anlamında bizlere ilettiği en güzel isimlerindendir. Allah'tan başka hiçbir şey bizi bu denli bir selamete çıkartmaz. O tüm varlığı ve tüm kullarını en doğru ve düzlüğe çıkartabilecek yegane varlıktır. Bizler bunu idrakında tabii ki düşe kalka bunu öğreneceğiz ama bunun idrakına vardığımız zaman işte bazı kaygılarımız ve endişelerimiz de azalacaktır. Selamı hayatımızda çok sıkça kullanırız aslında. Yani selam etmek, selam vermek, selamet dilemek çok sıkça kullanırız. Fakat idrak üzerine kullanmak emin olun çok daha farkındalığı arttıracaktır. En çok kullandığımız alan Esselamu Aleyküm. Yani birbirimize selam verdiğimiz esnadır. Öncelikle selam vermek Peygamber Efendimizin de tavsiyesi üzerine konuşmadan önce selam verin. Yani önce selam sonra kelam üzerine konuşun diye buyuruyor. Yani bizler de her konuşmamızdan önce selam vermeliyiz. Birincisi hem bir usluptur, bir ahlaktır. İkincisi de bir duadır. Zaten müminin tüm hayatı bir dua üzerine kuruludur ve kişi karşıdakine ilk konuşmaya başlamadan önce ona bir dua eder. Sen selam üzerine ol, sen selamet içerisinde ol, Allah'ın selamı senin üzerine olsun ve karşı taraf ona cevap verir. Ve aleyküm selam, senin de üzerine olsun. Düşünün ki bir konuşmaya başlamadan önce bizler birbirimize dua ederek başlıyoruz ve bunun hayrıyla daha konuşma ilk aşamadan temiz başlıyor. Ayrıyeten bizler boş bir eve girdiğimizde, bir kabire girdiğimizde, yani bize cevap vermeyeceğini düşündüğümüz bir ortama girdiğimizde de selam vermeliyiz. Çünkü Allahü Teala tüm varlığı selamete çıkartan bir esmasını bize iletiyor ve bizler de bunu bu şekilde kullanmamızda hayır var. Yine salavat getirdiğimizde, yani Peygamber Efendimiz'e bir salavat getirdiğimizde sadece bu selamı götürmek üzere görevli bir melek vardır. Yani selam kelimesi üzerine selamı götürecek olan bir melaike yaratılmıştır. Ve bu selam kelimesi bu kadar hayatımızda önemlidir. Ayrıyeten selam esmasının bir diğer anlamı da cennetteki kullarına selam eden demektir. Yani Allahü Teala şu anda bize zaten her an selam halinde, fakat biz onu alacak seviyede bazen olamayabiliriz. Ama cennette Allahü Teala kullarına selam verir ve kullar da bu selamı alırlar. Bu selam vermek ne demek? Sadece bir söz mü olarak? Hayır, ikram etmek, onu selamete çıkartmış olmak, onunla iletişim haline girmek. Yani evet şu anda Rabbimiz bize daim selam halinde ama biz ne kadar ona selam olarak yaklaşırsak, biz ne kadar onunla iletişim halinde olursak bizim de selametimiz inşallah o kadar artmış olacaktır.
Bu yüzden girdiğimiz her ortamda ilk önce Esselamu Aleyküm demek lazımdır. Selamı alırken almak da farzdır. Yani cevabını vermek farz-ı kifayedir. Eğer bir ortamda selam verildiyse ve aleyküm selam demek farz-ı kifayedir. Eğer başkası söylemişse diğer toplumdan düşer ama mutlaka dikkat edelim ki selamımızı alıp verelim. Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun. Selamet her zaman hayatımızda olsun. Allah dünya ahiret selameti nasip etsin ve selam esmasını hayatımıza hem kendimizi hem çevremizi selamete çıkartmak anlamında kullanmalıyız. Yani Ya Rabbi ben bu esmayı hayatıma geçirmek istiyorum, kendi döngüme eklemek istiyorum diyorsanız siz de çevrenizi selamete çıkartın. Siz de bir düşmüşü selamete çıkartın. Siz de bir açı selamete çıkartın. Siz de bir işten çıkanı selamete çıkartın. Siz selamete çıkartın ki Allah da sizi selamete çıkartsın inşallah. Esselamu Aleyküm tekrardan. Görüşmek üzere.